Merhaba örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz güzel sepet örgünün nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Sepet de deniliyor, hasır da deniliyor. Evet. Ben bunu daha önce başladım. Bir hırka niyetiyle başladım. Bu örgü modeli biraz da ipim orta kalınlıkta bir ip. Şöyle hani tok duran manto tarzında bir hırka yapmayı düşünmüştüm. Onun için başladım ama henüz kısmet olmadı bitirmek. İnşallah bir gün biter ama size tarifini, şu desenin nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Şimdi bu yine örgümüz, bakın şurada görünüyor. Her bir kafes 4 trabzandan oluşuyor. 4 önde, 4 arkada oluyor. Dörder dörder ilerliyor. O yüzden örgümüze başlarken 4 ve 4'ün katlarını hesap ederek başlayacağız. Sadece kenarlar için bir zincir fazla çekebiliriz. Şimdi hemen başlayalım. Ben videonun kısa sürmesi açısından ilk sırasını yaptım. Zinciri çektim. Trabzanlarımı işledim. İlk sırada normal klasik zincire batarak trabzan örüyoruz. Ben buraya 17 tane zincir çektim. Şimdi burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ve şu döndüğümüz zincirle beraber 18 tane trabzan var. Her kenarda birer tane düz trabzanımız olacak. Hemen örgümüze başlayalım. Kendinize uygun tığınızı ve ipinizi aldıktan sonra ilk sırayı 17 zincir çektim. Ondan sonra 3 zincir de şu dönüş için çektim. 3 zinciri atladım. 4. zincire ilk trabzanımı yaptım. Bu şekilde her zincire birer kez batarak trabzanlarımızı tamamladım. Toplamda 17 trabzan, bir de şu dönüşteki kenar zincirle beraber 18 trabzanım var şu anda. Evet, trabzanlarımız tamamlanınca desenimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi 3 zincir çektim, örgümü çevirdim. Şuradaki birinciyi boş bırakıyorum. Ondan sonra 4 taneye, bakın şuradaki 4 trabzana önden trabzanı şöyle arkasından geçirerek ilmek alıyorum. Ve 1, 2, 3 defa da çekiyorum. İpimi doluyorum. Şimdi bir tanesini yaptım. Bir sonrakine geldim.
Bunu da aynı şekilde batıyoruz. Trabzanın şöyle komple arkasına, tepesine batmıyoruz. Şu tepeye normalde buraya batarız her zaman. Ama burada tepeye batmıyoruz. Şöyle trabzanın arkasından batıyoruz. 4 tanesini bu şekilde yaptık. 4 taneyi yaptık. Bu şimdi önde duruyor. Şimdi arkada duranları yapacağız. Bakın şunu yaptık. Şimdi şunu yapmak için ne yapıyoruz? Bu defa arkadan batacağız trabzanımıza. Bakın tığımızı şöyle trabzanın arkasından uzatıp çeviriyoruz şöyle trabzanı şu şekilde. Buna da yine 3 defa da çekiyorum. İpimi doluyorum. Bir sonrakine sıradaki trabzanımıza böyle arkadan tığı uzatıp trabzanın etrafından geçiyorum. Ve yine 3 defa da çekiyorum. 4 taneyi bu şekilde tamamlayacağım. 2 tane oldu. Üçüncüyü yapıyorum. Şimdi sıra dördüncüde yine arkadan batıyoruz. Şimdi bakın bu da arkada duran trabzanlarda bakın duruşlarına. Arkada battığımız için şurada bir çizgi oluşuyor. Bunun çizgisi de arka tarafta. Bu şekilde. Şimdi geldik 4 tane önde, 4 arkada yaptık. Sırada ne var? Yine öndekiler var. O zaman ne yapacağız? Tığımızı şöyle öne alarak önden batacağız trabzana. Yine üçlü trabzan. Yine bir sonrakine aynı şekilde. Örgümüz bu şekilde ilerleyecek hep. Ya önden batacağız <clears throat> 4 tane, ya arkadan batacağız 4 tane. Şimdi öndekini bitirdik. Tekrar arkadakilere batacağım. 4 tane de bunu yapacağım. Hemen burayı artık hızlıca yapıyorum. Ben üçlü trabzan yaparak uyguluyorum. Ama siz isterseniz 2 defada da çekebilirsiniz. Ben 3 defada çekiyorum. Şimdi şu sonuncuya geldiğim zaman sadece sonuncuyu şöyle bir iki defa da çekerek kenarının düz olmasını sağlıyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki sıraya geçiyoruz. Çevirdim örgümü.
Hemen 3. sıraya geçtik. 3. sırada bakın şurada önde duranları önden alarak, arkada duranları arkadan alarak ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi bakın şurada birinci çizgimiz oluştu. Modelimizde kaç çizgi var? Bakın 1, 2 çizgi oluşacak. O yüzden bir sıra daha yapacağız. Aynı şekilde. Hemen bir kez doluyorum. Şu yine baştakini atlıyorum. İlkine trabzan arkasından ilmek alarak ilk trabzanımı yapıyorum. Şimdi diğerini de aynı şekilde. Bir sonrakini de dördünü bu şekilde yapıyorum. Şimdi ipimi doladım tekrar. Bu defa neredeyiz şimdi? Şu arkada duranları yapmaktayız. O zaman ne yapacağız? İpimizi bu defa örgünün arkasından. Bakın şöyle arkadan şu şekilde. Bir sonrakine yine aynı şekilde. Bakın trabzan arkadan batıyor. Evet, 4 taneyi de bu şekilde yaptık. Şimdi sıradaki öndekileri yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde öndekini önden, arkadakini arkadan alarak sırayı tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Sıra sonunu yine zincire ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şimdi bakın şu ilk kutucuğu yaptık. Şu ilk kutucuğumuz oldu. Önden de arkadan da. Şimdi sırada ne var? Bakın bunlar yer değiştiriyor. Şimdi şu önde duran artık arkada kalacak. Şöyle arkada duran öne geçecek. Onun için işlemlerin tam tersini yapacağız. Şimdi döndürdük örgümüzü. Bakın 1, 2 sıra yaptıktan sonra 3. sırayı tam tersini, ilkini yine boş bırakıyorum. Bakın önde duranı daha önceki sıralarda bunu böyle önden batıyorduk. Ama artık ne yapacağız? Yer değiştirmek istediğimiz için döneceğiz. Şöyle arkadan batacağız. Sadece işlemimiz, tekniğimiz aynı. Sadece yer değiştiriyoruz burada.
Önde duranları arkadan batarak arkaya alıyoruz. Arkada duranları da şimdi göstereceğim. Önden batarak öne alacağız. Bakın gördünüz mü? Arkaya geçti, artık önde durmuyor. Çizgimiz öne geçti. Şimdi şu arkadakileri kabartacağız öne. O zaman ne yapıyoruz? Önden batacağız bu defa trabzanların arkasına. Yine örgünün ön yüzünden trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. 4 taneyi de bu şekilde yapacağız. Geldik yine nedeyiz? Şunu yer değiştireceğiz. Bu öndeki kabarığı arkaya alacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Arkadan tığımızı geçiriyoruz. İlmeğimizi alıp örüyoruz. Bu sıramız da bu şekilde ilerleyecek. Evet. Bir sonraki sırada daha net belirgin olacak. Şimdi yine geldik. Burada bakın 1, 2 çizgimiz tamam. Şimdi ne yapacağız o zaman? Öne geçeceğiz. O yüzden önden batıyoruz. Evet, bu sırada tamam. Hemen 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şimdi bu yönlerde bir sıra daha devam edeceğiz. Burada yine arkadakini arkadan batacağız, öndekini önden. Bakın şimdi burada bir çizgimiz oluştu. İki çizgi olması için yine bunu ne yapıyoruz? Arkadan batarak alıyoruz. 1 2 3, evet, 4 tanemiz oldu. Tekrar döndüm. Bu defa sıradaki önde. Önden batacağım o zaman. 1 2 3 4 tane oldu. Yine arkadan batma sırası.
2. Bakın özellikle batma yerlerini yavaş yavaş yapıyorum. Tekrar tekrar yapıyorum. Umarım yardımcı olabiliyordurum. Şimdi öne geçtik. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Sonuncuya kenarı olarak bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Yine bir sıra daha göstereyim. Şimdi bakın 2 2 oldu. Bakın. Şimdi ne yapacağız? İki sırada bir bu trabzanların yönünü değiştireceğiz. Şimdi ben bir sıra değiştirdiğim sıra, bir sırada bu sırayı ördüm, iki sıra ördüm. Şimdi tekrar trabzanların yönünü değiştireceğiz. Her iki sırada bir trabzanlarımız yön değiştirecek. Arkada duranları önden işleyeceğiz. Önde duranları arkadan. Şimdi yine yön değiştirme sıramız olduğu için hemen önden ilmek alarak ilkini yapıyorum. Evet, bakın bunun yönünü değiştirdik. Şimdi şunun yönünü değiştirmek için arkasından alıyoruz. Dördünü de aynı şekilde örüyorum. Geldik. Yine yön değiştireceğiz. Daha önceki sırada arkadan aldığımı bu sıra önden aldım. Bu sırayı da tamamlayalım. Ondan sonraki bölümlerde örgünün işleyişi sürekli aynı şekilde. İki sırada bir ilmeklerimizin yönünü değiştirdiğimiz zaman kutu kutu desen ortaya çıkacak. Bunu ben mesela şimdi bu model 4 taneden oluşuyor. İsterseniz 2 taneden ya da 3 taneden de yapabilirsiniz. Mesela 3 trabzan önde, 3 trabzan arkada, şöyle dörtlü değil de üçlü de isterseniz yapabilirsiniz. Evet hanımlar, bu modelin yapılışı da bu şekilde. Bunun arkası da hemen hemen birbirine çok benziyor. Önlü arkalı da isterseniz kullanabilirsiniz. Bakın burası arkası.
Burası önü çift yönlü gibi bir şey. Bunu bebek battaniyelerinde falan da uygulayabilirsiniz. Ya da bir koltuk şalı, TV battaniyesi. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Evet, elimden geldiği kadar yine modelimi anlatmaya çalıştım. Umarım herkese, örmek isteyen herkese yardımcı olabilmişimdir. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone ol butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.